Çalışkan Arı Matematik 98'deyiz. Aşağıdaki paralarımızdan hangisi 5 liraya daha yakındır? Bakıyoruz. 25 kuruş var, 50 kuruş var, bir de 1 lira var. 5 liraya daha yakın olan 1 liradır. Kuruşlar zaten çok uzak kalıyor. Lira olduğu için 1 lira daha yakın. Yukarıdaki kumbarada toplam kaç lira vardır? Sayalım. Onluklardan ya da 20'liklerden başlamak kolay olur. 20, 10 daha 30, 10 daha 40, 5 daha 45. Aşağıda ne kadar var demir paralar? 1, 2, 3, 4, 5. Kağıt paralar 45'ti. 5 de demir para var. Ne yaptı? 50. Yukarıdaki kalem tıraşı aşağıdaki para gruplarından hangisiyle alabiliriz? Burada 10 kuruş, 10 kuruş daha 20 kuruş, 5 daha 25 kuruş alamam. Kalem tıraş 40 kuruş. 10, 20, 30, 2 tane de 5 kuruş var. 40 kuruş. 40 kuruş kalem tıraş alabiliyorum. Buraya bakalım. Her biri 5 kuruş. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 kuruş gene alamıyorum. O zaman 40 kuruş olan B şıkkını alabilirim.